Herkese merhabalar, günaydın. Bugün çok mutlu bir şekilde uyandım çünkü atamın ilaçları geldi. Yaklaşık 2 gündür ilaçlarını kullanamıyor, bulamadığımız için. Sağ olsun bir abimiz gerçekten bizi çok mutlu etti. Fuat Bey'e buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Atanın ilaçlarını gönderdi. Yani bir kısmını gönderdi. Bunlar bize yaklaşık bir ay boyunca yetecek ilaçlar. Sultan'ın da gönderecek. Yani toplama bir şekilde ilaçları bulduk arkadaşlar. Şu anlık bulduk yani merak edenler için. Yaklaşık elimde 3-4 kutu kadar bir ilaç olacak. Ama sonrasında ne yapacağım bilmiyorum. İlaçlara devam edecek mi etmeyecek mi bu da belli değil. Ata bugün birazcık ateşli. Hem mutluyum hem mutsuzum, onu söyleyeyim. Sabah ateşle uyandık çünkü saat 6'ya doğru. Bilmiyorum yani Ata'ya bir şey olduğu zaman ya da hani canı acıdığı zaman, ateşlendiği zaman sanki bir şey beni dürtüyor ve kendiliğimden uyanıyorum. Bir uyandım, ata yan yatıyordu ve elimi şöyle hafiften bir dokunayım yüzüne dedim ve ateşlendiğini gördüm. Şu an durumu iyi. Muhtemelen yine santral ateşlenme vardı. Kapı aralarından soğuk giriyor. Hem soba açık hem klima açık ama muhtemelen böyle bir rüzgar mı alıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Üşütmüş de olabilir. Ama biraz daha toparlandı. Ateşini düşürebildim. Kalpolü verdim. Burada gelen ilacı var. Bu 25 miligram olanı. 14 pardon. Aa, bu şey 50 kutu olan mı acaba? Rusça yazıyor ama bunda. Yani bu bizi belli bir süre idare edecek. Yani dediğim gibi iki gündür ilacını kullanamıyordu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Fuat Bey'e. Şöyle bir sürü de şey göndermiş. Bakar mısınız? Bir tane değil, özenle paketlemiş. Ata da yer demiş. Keçi boynuzu pekmezi falan göndermiş. Bakın burada. Ben Ata'ya zaten keçi boynuzu pekmezi vermeye başlayacağım yavaş yavaş. Tarihlerini de yazmış, kıyamam. Ek çorbalarına falan koyabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Birazcık hava kapalı arkadaşlar. O yüzden ışık yok evin içerisinde. Yani bunu Ata'ya şu şekilde verebilirim mesela. Bağışıklık güçlendirici çorbalar falan yapıyorum. Onun içine katabilirim. Bunları o yüzden göndermişler. Ya sağ olsunlar, bir sürü şey. Bir tane değil arkadaşlar. Menemeni var. Peynir izi. Ya kıyamam. Hepsini göstereceğim size. Bir dakika. Evet, şöyle göstereyim neler geldiğini bize. Bayağı bir şeyler geldi arkadaşlar. 2 kutu ilaç geldi. Burada lokuma benzer bir şey var ama tam olarak açıp bakmadım. Bunlar var. Ya bir sürü. <laughs> Sadece ilaç değil.
Onun yanında da bize yiyecek gıdalardan da göndermişti. Özellikle keçi boynuzu pekmezi Ata'ya denettirin dediler. Bunu da dediğim gibi çorbaların içine falan karıştırıp verebiliriz Ata'ya. Evet, buradan da teşekkür etmek istedim özellikle. Dualarımızı bekliyor çünkü gönderen beyefendi Down sendromlu ve birçok aileye de yardım ediyormuş bu şekilde. İşte ilaç alınması gereken ya da işte yardım ihtiyacı olan çocuklara. İşte ben ilacı paylaşır paylaşmaz da kendisi kullanıyormuş bu ilacı. Ve hani ben getirtirebilirim dedi. Kendine getirttirdiği ilaçların içinden de iki kutu bize gönderdi. Dua istiyor sadece. Hep birlikte dua etmenizi istiyorum. Buradan da kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Dışarısı felaket yağmurlu, rüzgar, ay çok kötü. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin ya. Nasıl bir hava bu? Hava gördüğünüz gibi çok soğuk. Sabahtan beri yataktan kalkayım mı kalkmayayım diye düşünüyorum. Sese bakar mısınız? Çok kötü hava. Atoş uyandı. Makineye bağladım onu. Ara ara böyle bir tıkanması oluyor. Çok fazla zorlamak istemiyorum. Ara ara makineye bağlıyorum. Bugün babası eczaneye gidecek. İşte ilaçlarını alacak. Bunun dışında bir de Calpol'le Augmentin ekleteceğim muhtemelen. Ara ara çünkü biz ata tıkandığı zaman ya da bir enfeksiyonel bir durum olduğu zaman ya Calpol kullanıyoruz ya Augmentin kullanıyoruz. Çok acil durumlarda şu anda hastaneye gidiyoruz. Bir de ben Ata'ya bir bez almıştım. Pine, belki görmüşsünüzdür. İdrar yolu enfeksiyonunu anlayabilmek için. O yüzden onu bir deneyeceğim bugün. O bezi takacağım Ata'ya. Yani sadece kontrol amaçlı yapacağım ama şey de olabilir. Klimadan atı kanıyor olabilir. Emin değilim yani. Klimadan atı çok rahatsız oluyor. Diş çıkartıyor vesaire. Ondan dolayı da olabilir. Ama yine de ben tedbiri elden bırakmıyorum. Geçen gün bir ateşlendi. Beni korkuttu. Hatta video devam edemedim. Yani birkaç gündür video devam edemedim bundan dolayı. Biraz da dinlenmek istedim aslında. O da tabii ki bir etken. Şimdi atanın maması oldu. Ben ilaçlarını vereyim. Birazdan da size Ata'yı göstereyim. Tombik tospik oğlan, tombik tospik oğlan. Sinirli. Atoş. Atoş. Bugün Atoş'un doktoruyla konuşacağız. İlaç doz ayarlamalarını yapacak doktoru. Değil mi Atoş'um? Değil mi kucuğum? Değil mi annem? Bebek. Burada Atoş'umun maması var, ilaçları var. Onu içiyor şimdi. Ne oldu? Tamam, tamam, tamam. Tamam. Sinirli. Makineyi sevmiyor ya. Ara ara böyle tıkandığında veriyorum da. Makineyi çıkartırım birazdan.
Atoş. Şu anda Atoş'a randevu alınıyor. Doktora götüreceğiz onu göğüs hastalıklarına. Yoğun bakım doktoru göğüs hastalıklarına yönlendirdi. Makine ayarlarında şu anlık görüntüde bir sıkıntı yok ama muhtemelen kanülünde bir problem olabilirmiş. Yani küçük geliyor olabilir ya da balonu patlamış, sönmüş olabilirmiş. Sönse ben buradan bakarım, kontrol ederim ama belki hava kaçırıyor, bilmiyorum artık. Ondan dolayı olabilirmiş arkadaşlar. O yüzden bir görüşmemiz gerekiyor ve aynı zamanda da Atoş'umun pegi değişecek. Pek dediğim bilmeyenler için midesindeki şu hortum değişmesi gerekiyor içten. Bir seneyi buluyor herhalde. Aynen bir seneyi buldu. Geçen sene Şubat ayında değişmişti. Böyle atının işlemleri devam ediyor. Evet, kargo geldi galiba. Ay kıyamam. Tahmin ettiğim şey geldi arkadaşlar. Bu Berrak Su'nun karne hediyesi. Ona bir sürpriz yapacağız. Ben açmayayım, kendisi açsın. Bakalım ne hissedecek. Atoş'a bakar mısınız şu tatlılığına? Tatlılığına bir bakar mısınız onun? Allah özene bözene yaratmış benim oğlumu. Maşallah maşallah aşkıma. Maşallah. Oh mis. Atoş. Atoş. Atoş'un yarın randevusunu aldık arkadaşlar. Göğüs hastalıklarından. Saat 10 gibi gideceğiz ama bu havada nasıl olacak bilmiyorum. O mecbur yani. Başka türlü de erken bir tarihe bulmak zor olabilirdi. Haftaya da ertelemek istemedik. Araya hafta sonu giriyor. O yüzden yarın götüreceğiz Atoş'u. İnşallah hasta olmaz kuzucuk. Aman aman, bu zamanlar tehlikeli zamanlar bizim için. Değil mi Atoş? Şu anda dışarısı... Ay görüyor musunuz beni? Şu anda dışarısı çok soğuk arkadaşlar. Hem soba yanıyor hem de klima açık. Panjurları falan indirdik. Birazcık karanlık gözüküyor olabiliriz. Hı. Biraz da su içti Atoş. Hı. İyi misin? Rahat mısın? Hayır, sakın kusayım deme Atoş. Filtren nerede ki? Ne oldu? Kusacak. Ay korkuttu beni Atoş. Geç buraya. Önlüğü vardı. Önlüğünü birazcık çıkarttı. Ne oldu? Bir de gülüyor musun? Ha? Atoş. Ne oldu? Hapşır. <laughs> Anneyi korkuttum, gülerim şimdi de. Vitrine takalım. Yut anneciğim, yut. Burası ıslak mı ki? Oy! Tamam, Atoş ayakkabılarını da giysin. Gel bakalım annesi. Ayakkabılarını giydireyim. Bu biraz kalın gelebilir. Bir tane çorap kalması lazım altında. Burada çizerim ya. Dur şuna giydireyim sadece. Atoş ayakkabılarını giydi gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Keyfi de gayet yerinde. Atoş. Annem. Tontik. Evet, birazcık karanlık ama gülüyor şu anda. Keyfi yerinde. Birazcık otursun kuzucuk. Oh. Evet, Atoş ayakkabılarını giydi. Bu şekilde onu buraya oturtturdum. Ateşini de ölçtüm. Ateşi de yok. Gayet keyfi yerinde. Muhtemelen uyuyacak. Uyumakla uyumamak arasında gidip geliyor. Şu filtresini bir takalım. Hop. Tamam. Bakıyorum şu pedi ıslanmış mı ıslanmamış mı diye. Tamam, uyu anneciğim, dokunmayacağım. Aferin ona. Burada birazcık uyusun. Normalde uyuduğunda yerine yatırıyorum. Ama çok uzun süreli yattığı için mecbur oturur pozisyonu almak zorunda kaldım. Çünkü beli ağrıyabilir. Şu an belki rahat olduğu için uyuyor, bilmiyorum. Ama gayet keyfi yerinde gördüğünüz gibi. Birazcık burada uyusun, sonra yerine alırım. Ayağındakiler de bir yarım saat kadar duracak zaten. Buraya da akşam yemeğimi çıkardım. Bu buzluktaydı. Bezelyeyle, böyle etli, havuçlu falan güzel bir yemek yapacağım akşama. Bunu maalesef ki dışarıya koyamadım. Çünkü hava çok kötü şu an. Bakar mısınız? Çekçekim bile düşmüş. Çok kötü hava. Ve yemek saati geldi. Ben hemen yemeği yapmaya koyuldum arkadaşlar. Bir yandan da video yüklemeye çalışıyorum. Yemek hazır. Muhtemelen bir yarım saat sonra olur. Baharatlarını atayım.
Evet, ben şimdi yemeğimi hallettim. Yanına da pilavımı yapacağım. Bu arada annemin konservelerini biliyorsunuz. Ara ara Tarık videolarda gösteriyor. Domates konserveleri oluyor. Onlardan bitmiş benim evde. Şimdi bir de onun... Hocam gelmiş. Gel. Oy, ıslandın mı? Kıyamam. Bu videoda şunu da göreceksiniz. Berraksu'ya sürpriz yapacağız birlikte. Bu arada Berraksu'nun anne ve babasını sürekli soruyorsunuz. Açıklama yapıyorum ara ara ama üstün körü yapıyorum. Lütfen bu konular hakkında çok fazla çocuğa yorum yazmayın. Anne baban nerede, neden orada kalıyorsun vesaire diye. O bizim artık evin kızı. Benim dayım vefat etti. Berraksu anneyle görüşmüyor. Yani biraz farklı bir konu arkadaşlar. Bizim evin kızı, annemin kızı gibi düşünebilirsiniz. Tabii anneyle de görüşüyor, işte abisi var, onunla da görüşüyor vesaire ama yani böyle küçük küçük sürprizler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hani karnesini de almıştı, takdir aldım diye çok sevindi, mutlu oldu. Güzel bir hediye almak istedik ama o geldiğinde birlikte açalım hediyeyi. Evet, şimdi Berraksu geldi. Gelirken bu domateslerden getirmiş. Annemin yaptıkları. Çok seviyorum ben bunları. Kışın o kadar güzel oluyor ki. Bakar mısınız? Bir sürü göndermiş annem. Turşu da göndermiş. Bu ne turşusu Berraksu?
Salatalık turşusu.
Salatalık mı? O daha bir sürü var. Bunu geri götüreceğim herhalde. Bunları çıkartıyorum ben. Evet, domatesleri böyle dizdik. Ancak buraya sığdırabildim. Sonra gerekli ayarlamayı ben yaparım ama şimdilik iyi oldu bence. Poşeti de koyalım. Burada ilaçları var bak karşıda. Al makası da açarsan. Ben de hızlı çekim yapayım. Evet, şimdi Ata'nın ilaçları gelmişti biliyorsunuz. Onları şimdi Berraksu açacak. Bu tarafa doğru geç de güneş şey geliyor Berraksu. Hı. Ben mi böyle geçeceğim? Bekle bir.
Ceylan bu ne?
<laughs> Ne var orada?
Gerçekten.
Birileri takdir mi almış?
Ya.
Beğendin mi? Ve şöyle git Berraksu. Beğendin mi? <laughs> Ağladık ya.
Ağladın mı gerçekten? Bana bak bakayım bir Berrak.
Ne ağlıyorsun kız?
Ağladı. <laughs> Kıyamam, çok istiyordu.
İstiyordu falan gibi söylemedik, alırdım ben onu.
Hevesleniyordu, istiyordu. Hadi dene bakalım. Tam gel öpeyim önce. <laughs> Kamera var diye öpme, kıyamam. Ay. Güzel günlerde kullan. Biraz daha büyü, daha iyilerini alırız inşallah. Kız ağlama, tamam, ağladı. Kıyamam. Sevinmen için aldık ama.
Sevindim.
Tamam, takdir aldın. Daha ne? <laughs>
Nasıl giyeceğim?
Oradan ayarlamalarını yapıyorsun. Bak bu 37'den 40'a kadar kullanabilirsin bunu.
Daha önce hiç kullanmadım helal olsun patron. He?
Kullanmadım.
Tarık enişten belki biliyordur, yardım etsin sana.
Ben hiç hayatımda onun üstüne ayağımı içine sokmadım onu.
Ya ayarlanıyor. Şurada da şeyleri var. Bunları var.
Bu sağ mı sol mu?
Sağ.
Onda sağ sol fark etmiyor herhalde ya bildiğim kadarıyla.
Hayır kızım, onu diğer tarafa giyeceksin.
Biraz daha mı ne?
Ayağına bir giy, olmazsa oturarak giyeceksin ama ikisini de. Ayarlarız, onun ayarlama şeyleri var. <laughs> Berrak düşüp bir yerini kırma. <laughs> Sonra daha çok ağlarsın. <laughs> Onu oraya yapıştır kızım. Wow. Berraksu'nun patenlerine bakın.
Ay ben bunun üstüne nasıl duracağım?
Önce diğerini de giyeceksin, ondan sonra ayağa kalkacaksın. Ben yardım edeceğim sana.
Öğreneceksin yavaş yavaş düşe düşe.
Dur halasını da arayalım, o da görsün.
Var bunlar.
Evet, Berrak Su ilk denemesini yaptı. Videonun kapanışını da o yapsın.
Evet. Çok teşekkürler Ceylan abla.
Çok mutlu oldu. Birazcık ağladı ama olsun. İleride inşallah daha güzellerini de alırız ona. Güzel günlerde giysin. Daha güzel karneleri olsun. Daha güzel başarılar elde etsin. En önemlisi iyi bir insan olabilsin. Onun için uğraşıyoruz.